Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban Bayramınız kutlu olsun.
Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dilerim.
Allah'ın nuruyla ümmetini selamlayan Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem şefaati hürmetine Kurban Bayramınızı kutlarım.
Hayat nefes aldığımız kadardır. Gerçek olan güzellikler yaşandıkça anlaşılır. Bu güzel günde birlikte yaşamanın ümidiyle Kurban Bayramınızı kutlarım.
Hakka adanmışlığı son nefesinde bile ikrar eden canlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Kim mali imkan bulup da kurban kesmezse sakın bizim mescidimize, namazgahımıza yaklaşmasın. Hadisi şerif.
Bir damla ümit serpilsin yüreğine, bir damla mutluluk dolsun günlerine. Bin bir duan kabul ve Kurban Bayramın kutlu olsun.
Bir bayram gülüşü savur göklere, eski zamanlara gülücükler getirsin. Öyle içten, öyle samimi gözyaşlarını bile tebessüme çevirsin. İyi bayramlar.
Kestiğiniz kurbanlar kabul olsun. İyi niyetle başladığımız her gün sevdikleriniz hep sizinle olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Bugün ellerinizi her zamankinden daha çok açın. Avucunuza melekler gül koysun. Yüreğiniz coşsun. Kurban Bayramınız hayırlara vesile olsun.
Tüm yürekler sevinç dolsun, umutlar gerçek olsun. Acılar unutulsun, dualarımız kabul ve bayramınız mübarek olsun.